Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, aslında Mega Kumbara az önce vardı da elimdeydi, elim değmedi. Oyun attı beni, tekrar girdim, böyle gösteriyor. Bakalım kaç tane vermiş. Yani Brawl Stars'tayız da bilmiyorum kaç tane verdiğini. Bu birini açtı. İkinciden destansı verdi. Tamam. Üçten ne vereceksin? Üçten ender verdi. 4. Dörtten ne verdin? Para verdi yine ender. Beşinciyi açtık. Yani 6 destansı verdi. Gust'un şeyini verdi daha, adı neydi? İsmi neydi lan onun? Vallahi unuttum. İsmini unuttum da. Onu verdi de Gust'un emojisini verdi. Tamam. Buradan bir tane daha verdi. 7 mi 8 mi oldu? 7 olsun, 8 bu. 9'uncunu açıyorum. Kaç tane yazdığını da göstermiyor. 9 tane veya 10 tane açtık, bilmiyorum. Hatırlamıyorum bile. Oyun bug'a girdi, beni attı, o yüzden böyle oldu. Neyse. Şimdi buradan 100 tane bundan aldım yine. Kayıt seviyesi mi ne işe yarıyor? Hayır, bir fikrim yok. Zaten boş boşuna getirdiler onu. Tamam. Dükkanda bir şey var mı? Dükkanda hiçbir şey yok. Yani ben aslında kutuyu açtım. Yani o zombi kutusu mu ne, onu açtım. Hiç o videosunu da çektim de onu sildim daha sonra. Sebebi hiçbir şey vermedi. Para verdi sadece. Vallahi para verdi. Altınla gittim, karakter seviyesini kaldırdım. Onun dışında başka bir şey yaramadı. Bir video kontrolü yapıyorum. Tamam, video çekiyor. Şimdi video dışına yaptım. Bu kutuyu oynadım ya. Mega Kumbara'yı oynadım. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Buradan da star hediyelerini açalım. Bakalım buradan ne verirsin bana. Bir tane efsanevi gizemli verse güzel olurdu ya videoda. Neyse, vermedi onda. Şimdi bir dakika dur lan, bu sezonun Brawl Pass'ı kaç para? Gösteriyor mu? Oo, baya pahalı. O zaman değil. Almayalım. Şimdi ben sandım indirime girmiş de girmemiş. Onun dışında söylemiştim zaten, burada herkese veriyor Bonnie kostümünü. Diğer videoda göstermiştim ben onu. Buradan başka bir şey var mı? Galiba başka bir şey yok. Şimdi yok. Tamam, biz Kaze'yi kaldıracağız bu bölüm. Yani Kaze'nin kupasını kaldırmak istiyorum da. Onun dışında da burada baya bir görev birikmiş. Onları oynamak isterdim. Teke tek görevi oynayalım. Hangi harita? Böyle bir harita. Tamam. Yani bu harita aslında normalde iyi. Yani ben çoğu zaman bu haritada oynamıştım. Yani bayağı Dynamike'lı harita gibi böyle düşünün. Her yer duvar olduğu için Dynamike'la kolay oynarsın. Şimdi ben KZ'yi kaldırıyorum zaten kupa seviyesini. Yani bayağı iyi karakter olduğu için ben bu karakteri kaldırırım diye düşündüm. Bence iyi yapıyorumdur ya. Ama bu KZ'nin bu ultisi ne işe yarıyor?
Ben bir anlamadım tek onu. Ama bu ulti bayağı iyi. Bu ultisi bayağı alan hasarı falan vuruyor. O güzel. Şimdi buradan bir tane Grom var ve uzağa gidebiliyoruz bununla. Şimdi Grom'u kestik. İlk adamımızı kestik. Buradan bunu alabilir miyim ben? Bu Kaze'nin bak bu karakteri biraz yavaş. Yalan değil ama diğeri bayağı hızlı. Yani diğeri biraz Mortis gibi. Mortis gibi saldırıyor. Mortis gibi öne gidiyor. Alan hasarı vuruyor. Yani bu yanı güzel yapmışlar Kaze'nin. Yani bak bu alan hasar vuruyor. Hem yakın mesafeye kadar kolay gidiyorsunuz. Yani yakın mesafeli bir şey dönüşüm. Bu dönüşümü yakın mesafeli, diğeri uzak. Bu uzak mesafe. Aslında hepsi bayağı iyi. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Tekrara basalım. Tekrar devam edelim. Bakalım kazanabilir miyiz? Yani bayağı kupa kastıktan sonra zaten gerçek oyuncular falan gelecek hepsi. Buradan şimdilik botlar aynen. Normal şekilde bot geldi. Oğlum botun kaset seviyesi benden yüksekmiş. Lan bu nasıl bir iş? Dur buradan böyle buna vuralım. Tamam. Bunu böyle kır. Şimdi burada alan hasarı vurabiliyor muyum ikisini aynı anda? Aynen ikisini aynı anda vurabiliyorum ama bu biraz zaman alır. Şimdi bunu böyle kır. Tamam. Şimdi bu Kaze'nin vuruşu bazen sinir bozucu olabiliyor aynen. Yani istediğin yöne gitmiyor bazen ama gittiği zaman bile adamları yok ediyor. Aha öldüm ben. Ama bu işe yaramıyor. Bak hasar bile vurmuyor. Ne işe yarıyor ya bu? Vallahi hasar bile vurmuyor da. Şimdi bir dakika dur. Tekrara vuralım. Az önce kaybettik. Büyük hata yaptık Meg'le saldırmakla. Meg nasıl söyleyeyim iki karakter gibi sanki. Yani öldün yine savaşman gerekiyor onunla. Yani 6 vuruş vurman gerek Meg'i öldürmen için. Sebebi 3 tane robotu patlatmak için, 3 tane de ismi neydi? Kendisini öldürmen için. Şimdi ben bunu buradan dönüşüp de bunu öldürebilir miyim? Öldürdüm. Güzel. Buradan gideyim bunu alayım da. Ya bunun animasyonu nasıl söyleyeyim? Animasyon diyorum. Emojileri bayağı iyi. Ama bayağı da pahalı. Şimdi buradan buna vurdum da bir dakika dur. Gel lan buraya. Bunu böyle vurdum. Şimdi bak patlaması 3315 hasar vuruyor. Yani normalde iyi. Bayağı iyi hasar vuruyor ultisi. Ama tek anlamadığım şey bu patlama diyelim diğer adamı değmedi ya. Bana, örneğin bana değmedi ya, kolda değdi. Colt bunun içine girdiği zaman ikisine mi hasar vuruyor yoksa tek bir tanesine mi vuruyor? Yani ikisine de hasar vuruyorsa bayağı iyiymiş ultisi o zaman. Şimdi bunu da kestim. Yani ben bunu seviyorum ya. Bu daha iyi hasar vuruyor. Diğeri nasıl söyleyeyim savaş topunda falan iyi gider. Yani kaçmalı falan olduğu zaman işe yarar da ben buna böyle yapışayım da seni ben öldürmeyeyim, o patlamara öl ve 4825 miydi hasar vurduk.
Diğeri nerede? Bak diğerini böyle keseyim. Bak bunun güzel yanı bu. Hızlı gidebiliyorum ve mermisi hızlı doluyor. Yani bu yanı güzel. 8 bit mi kaldı? Galiba burada. Burada mısın lan? Yo, burada da değil. O zaman buradadır. Yok, burada da değil. Nerede lan bu adam? Diğer bot nerede? Bu taraflar. Aha, buradaymış. Senin kafana tüküreyim ben. Senin ultin orada, sen buradasın. Böyle vurdum bir tane daha. Yine hiçbir işe yaramadı. Kötü. Yani bu yanını kötü yapmışlar. Şimdi bir dakika dur. Bunu yine kazandık. Başladık yine. Bakalım. 3. rounda başladık da son 3-4 round daha atalım ve videonun sonuna gelelim. Zaten bu videoda bir şey yoktu. Sadece Mega Kumbara'yı göstermek için girdim. O da bug'a girdi. Tam gösteremedim. Neyse. Şimdi buradan bir tane Otis var. Yani Otis'ler normalde bayağı iyi karakter. Ben hoşuma gidiyor bu karakteri de Otis'i. Bana çıkmadı ya şansıma. Gereksiz karakterler verdi oyun ama bir tane Otis vermedi bana. Ben gizemlilerden Otis'i, onun dışında Buzz'ı, Surge, başka hangisi vardı? Willow, bunlar, Sprout. Bunları seviyorum. Sebebi bayağı iyi hasar vuruyorlar. Şimdi gel lan buraya sen. Ne yapıyorsun sen? Tüm kutuları almışsın. Güzel, kestim bunu. Şimdi buradan Dynamike geliyor. Hop böyle Dynamike keselim de bu ultiye basar mısın? Bas lan ultiye. Bak istemediğim zaman basardı ya. Şimdi bas. Gerizekalı, orada neye bas? Neden bastın? Tamam, bunu bir tane vurursam ölür. Güzel. Ya bunu kaç tane atıyor lan bıçak? 2 tane atıyor. Tamam. Şimdi hangi karakteri 2 tane vuruyordu arda arda? Unuttum. Yengeç var ya. O yengeç vuruyor 2 tane. Ama o ilk başta vuruyor. İlk başta bir tane vuruyor. Seviyesi kalktığında Surge gibi 2-2 vuruyor. Lan buradaki görevleri bitirdim hepsini de bir tane kaldı. Neyse. Buradan bir bakalım ne verdim bana. Ender verdi ilkinden. Çöp. Yani çöp verdi bir tane. Buradan kaç gittim lan? 3 tane gitmişim de bir tane şey verdi. Kredi verdi. Bir tane star hediyesinden Ender verdi. Bir tane de 1000 para verdi. Şimdi ben bunu kaldırayım. Yani bunun seviyesini 8'e kadar kaldırdım. Şimdi 9 yaptım. Ama bir şey açabilir miyim lan? Bir şey açmak yok. Aynen. Yani sebebi 810 paramız kaldı. Kaze'ye devam edelim. Şimdi Kaze normalde bayağı iyi hasarı sahip de ama takım maçlarında nasıl hiç onu denemedim. Yani bilmiyorum, bu videoda dener miyim denemez miyim hiçbir fikrim yok da sadece bakarım. Şimdi son 3 round kaldı. Buradan buraya gidelim. Hadi bakalım, burada bir tane bunu öldüreyim de hop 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 böyle keserim. Bu alan hasarı vurduğu için bayağı iyi kestik de onu. Şimdi buradakileri kıralım.
Yani normalde bu hızlı kırardım da kıramadım. Şimdi ben karakterime dönüşeyim. Bu biraz yavaş. Diğerinden bayağı yavaş. Onun dışında diyelim biz bunu aksesuar aldığımız zaman bu aksesuar var ya aşağıdaki, o gidecek mi gitmeyecek mi? Öldüm mü? Ölmedim ama koştum. Tamam, gel lan buraya. Bunu alayım da. Bir dakika, bunu böyle keseyim de. Buraya gel. Tamam, orada kutu. O Hank var. Aslında Hank'i keserim ya. Sadece arda arda vurmadığı sürece ve ultisini atmadığı sürece keserim de. Bunu buradan gel lan, bunu da keseyim. Tamam, ikisini de kestim. Güzel. Şimdi diğeri nerede? Diğeri burada. Tana böyle vururum. İki tane daha git pasla. Güzel. 5400 hasar vurduk 10 yükle. Yani bunu max yaptığımız zaman bayağı düşünün kaç hasar vururuz. Şimdi son burada bir round daha yapalım. Şimdi bayağı hasar vurduk da. Burada bir round daha yaptığımız zaman kazanırsak bu görev bitecek. Haritanın görevi bitecek. Şimdi karşımızdakiler bot yine. Aynen. Yıldız ünvanları olana kadar hepsi bot zaten. Bu belli oyunda. Bunları alalım. Onu kestim de arada. Sorun değil. Buradan bunu kır. Alan vurabilir miyim? Yok, vurmuyor. Ya vursan güzel olurdu ya. Bak bak nasıl da vurmadın ya ona. Tamam. Şimdi bunu böyle kırdım. Şimdi Kazi neden böyle yürüyor? Köylü gibi yürüyor ya az önce. Bu daha yürüyüşü daha iyi. Az önce köylü gibi yürüyor vallahi. Şimdi bunu öldürelim. Tamam. Orada Bonnie var. Burada ne var? Orada da Rosa var. Tamam. Otis var. Squeak geldi. Gel lan buraya. Hayırdır? Squeak'i aldık da vuramazsın bana. Böyle tamam. Rosa kaldı galiba. En yüksek oydu. Aynen. Gel lan buraya. 1, 2, 3. 3 vuruşa kestik. Yani 3 mermiye Rosa'yı kestik. Normalde aslında normal ya. 11 tane yükümüz var üzerimizde. Şimdi bir dakika dur. Buradan bir görev daha tamamladık. Ender verdi. Şimdi bakalım ne verdin bana? Hiç buradan bir şey var mıydı ki? 250 tane kredi olması gerek. Aynen. Bu aslında iyi. 250 tane kredi iyi. Aslında burayı iyi yapmışlar ya. Eskiden daha kötüydü de. Şimdi daha mantıklı yapmışlar ve ödülleri biraz yüksek. Örneğin 1000 para veriyor. Eskiden 50 para veriyordu. Ve efsane bir star hediyesi var. Bakın. Normal aynen rastgele ödüller falan veriyor. Bu daha mantıklı diğerinden ve daha güzel gözüküyor. Diğeri daha nasıl söyleyeyim hiçbir şey yoktu. Ama diğerinden diğeri vardı ya ilk başta geldiği gibi. O daha güzeldi.
Neyse, şimdi buradan devam edelim. Bakın burayı biliyorsunuz mu ne gelse güzel olur? Kupa. Niye kupa diyorum? Kutu gelse daha mantıklı olur. Sebebi bu efsanevi star hediyeleri koyuyorlar ya. Örneğin 2500'de bunu veriyor. Bunu buraya değil kutu koysalar daha mantıklı olurdu ve herkes, inanın herkes oynardı kupayı. Şimdi son bir maç daha yapalım ve videonun sonuna gelelim de hangi knockout haritası hangisi? Buraya oynayalım. Yani ya bir ya iki maç oynarım burada. Bir bakalım. Şimdi bir dakika dur. Kaberinin kostümü de zaten mükemmel. Ama bizde Berry kostümü olduğu için almam. Yani ilerleyen zamanlarda sıkılırsam belki alırım da şimdilik almam. Buradan gidelim. Ne yapabiliriz? Buna böyle deşelim de. Oo, öldüm ki öldüm. Koş. Koş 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 koş. Tamam, değişeyim de uzaktan vurayım. Oğlum uzaktan bile vurdum ölme. Öldüm ya. Bizim Rosa da gitti. Rosa değil, Bull gitti. Ne yapıyorsun lan sen? Bu yeni karakter biraz değişik ya. Hep hem zıplıyor hem yakına gidiyor. Şimdi diğer adamı kovaladı. Tamam. Ultisi de görünmezlik. Leon gibi yapmışlar. Ultisini Leon, vuruş efektini Mico'yla şey gibi, Mortis gibi yapmışlar. Ben bunu değişeyim. Hop, değişemedim. Neden? Vallahi değişmeye bastım olmadı ya. İzin vermedi oyun. Öldü öldü. Kesin öldü bu. Bak üçü ikisi de aynı anda vuracak, ölecek şimdi. Senin kafana tüküreyim. Git oradan, tamam. Hadi öldürürsün. Yok, Rosa bunu öldürür. Bir tane daha vurursa öldürür. Koş koş. Tamam, koştu. Rosa'yı keser şimdi. Şimdi saldırırsa keser. Sebebi sağlığı doldu. Mermisi de doldu. Ve bir tane daha vurursan geri zekalı. Gitti ıskaladı ya. Tamam. Şimdi ben bunu değişeyim. Ben bununla daha iyi vururum diye düşünüyorum da. Gel lan buraya. Bul ne yaptın lan geri zekalı? Bunun özelliğini değiştirmişler. Bunu fark ettim ben. Oğlum benim patlama patlamadı ya. Patlasa var ya Rosa'yı öldürmüştüm. Neyse. Şimdilik buradan kazandık. Tekrar bir maç daha yapalım ve videonun sonuna gelelim. Bunun Kaze'yi de 6 rütbe yapmış oluyoruz. Bakalım kazanabilir miyiz? Gerçek mi? Yok, gerçek değil. Neden gerçek olsun ki? Şimdi burada bizim adam yine geldi de ama başka adam olması gerek. Buradan böyle öne gidelim bir kere. Buna bas ve kes. Tamam, ikisini de yok, birini ben kestim. Şeyi ben kestim sandım da az önceki Willow'u. Ama ben kesmemişim. 1, 2, buna bas. Tamam, şimdi bir dakika dur. Oğlum bir ulti gider ya. Ulti ıskaladım ya. Mal gibi ıskaladım. Öldürdü onu. Tamam.
Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim en iyisi. Buradan çıkalım. Buradan zaten bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani bu videoda Kaze'yi kaldırdım. Diğer videoda da bakalım yeni bir kostüm geldiyse kostüm alırız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.